Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktum. E, final ve bütlere çalışıyordum. Bu yüzden video atamadım. Çoğu arkadaşımın da sorularına geri dönemedim. Kusura bakmayın. Yarınki sınavla ilgili küçük video çekmek istedim. T Y T için şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, sınav ister kolay ister zor olsun. Her nasıl geçerse geçsin kesinlikle moral ve motivasyonunuzu bozmayın. Çünkü siz de biliyorsunuz. Sizi asıl hedefinize ulaştıracak olan A Y T sınavı olacak. Ona odaklanmanız gerekiyor. A Y T'ye de öyle girmeniz gerekiyor. Büyük bir moral ve motivasyonla girmeniz gerekiyor. Bu yüzden T Y T'den sonra hiçbir şekilde soruların peşine düşmeden, doğru mu ya da yanlış mı yaptım diye arkadaşlarınızla tartışmadan A Y T'ye yönelmeniz gerekiyor. T Y T'den sonra A Y T'den deneme ya da soru çözmeniz pek faydalı olmayacaktır. Ama notlarınızı tekrar edebilirsiniz. Bana faydası dokunmuştu. Yarın sınavdan hemen sonra A Y T için de küçük bir video çekeceğim. Orada size kendi ve arkadaşlarımın netleri üzerinden A Y T'nin önemini göstermeye çalışacağım. Orada daha net göreceksiniz. Bu arada yarınki sınavdan sonra bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Sınavın zorluğuyla ilgili. Bunları birlikte değerlendirmeye çalışırız. Diyeceklerim bu kadar. Umarım hakkınızda en hayırlısı neyse olur arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Yarınki sınavda hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.